Ee, selam, ben Kerem. Bugün sizlerle bir duyuru yapmak istiyorum videoya geçmeden önce. Arkadaşlar, videolarımda edit yapmamı istiyorsanız, böyle bazı YouTuber'ların, hatta çoğu YouTuber'ın yaptığı böyle çok ayrıntılı kesme gibi şeyleri yapmamı istiyorsanız e, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Buna göre ben de yapabilirim edit. O zaman hadi sizi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LycanK biri tanıtacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce bunu almak için arkadaşlar Lycan'ı alıp on milyon R C R C kasıp ve bin level olmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle LycanK biri açabilirsiniz. Şimdi ben bu videoda tanıtacağım. Hadi başlayalım. Yanımda da arkadaşım bana eşlik edecek. Bir stage'ini tanıttım arkadaşlar. Birinci stage'e e, video kanalımda var. İlk önce arkadaşlar ben bunu arkadaşımın skill'lerini yapacağım. O da bana skill'ler atacak. Nasıl bir şey olduğunu göstereceğiz. İlk önce dönüşmesi arkadaşlar. Havada takla atıp kurt adama dönüşüyor arkadaşlar. Bayağı bir şekil bir şey. Armoru da var hatta. Şimdi hemen skill'lerine bakalım. Click'e arkadaşlar. Click'e basınca gördüğünüz gibi pençe, iki tane pençe alıyor ve bayağı bir fazla vuruyor arkadaşlar. Bayağı bir güçlü. E'sine bakalım. E'sine arkadaşlar, E'sine E'ye basıp yine birinci moddaki gibi pençe atıyor. Ama C modu böyle yerde hızlı modundaysanız arkadaşlar iki kere basarsanız hız iki tane atıyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve diğer bir skill yani R'si. R'si arkadaşlar iki modda da aynı. R'si stun atıyor arkadaşlar. Hareket edemiyor. Hareket etmeye çalışmıyor. Hemen atalım. Ya küçük bir hareket edebiliyor arkadaşlar. Tabii ben yanlışlıkla öldürdüm. Tekrar gelsin. Ee, bir saniyelik falan stun atıyor arkadaşlar. Ve bunu da zaten arkadaşım bize bana gösterecek. F'sine bakalım. F'si arkadaşlar ne şu kadar uzaklıkta deneyeyim bir. F'si bu kadar uzaklıktan gelip combo yapıyor arkadaşlar. Bir şu, şurada dur sen bir. Tam burada dur. Ben bir şuradan bakayım. Hemen şuradan atmayı deneyeyim. O kadar da uzak değil tabii ki de. Şuradan deneyeyim. Bu kadar uzaklıktan arkadaşlar buraya kadar geliyor. Bayağı bir güçlü bir F'si. F'si bayağı bir güçlü arkadaşlar. Şimdi C moduna geçelim. C'si arkadaşlar, C'ye bastığınızda iki tane şey var arkadaşlar. C'sine bastığınızda hızlı koşma, diğer C'sine bastığınızda yavaş koşma. Ee, yavaş koşmada arkadaş, hızlı koşmada iki kere E atabiliyorsunuz. Ama yavaş koşmada arkadaşlar bir kere atabiliyorsunuz. Diğer skill'leri de yine F'si, her şey aynı.
Ee, ama arkadaşlar yavaş modda daha da iyi e, eğimini falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı modda zor koyuyorsunuz. Şimdi bir arkadaşım bana skill'lerini göstersin. Birinci skill yani e, clean'i yapsın bana arkadaşım. Clean bu kadar arkadaşlar. Bir E'sine bakalım. E'si de yine böyle vuruyor ve kanatma yapıyor bir, bir saniyelik arkadaşlar. R'sine, ay, R'sine bakalım. Bu R'sini göster. Şu an hareket etmeyi deniyorum arkadaşlar ve iki saniyelik hareket edemedim. Bayağı bir güzel. Bununla kombolar yapabilirsiniz. F'sine bakalım. F'sini uzaktan deneyelim. Abi bir de söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hasar alırsanız armorunuz falan kırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tekrar göstereyim. Şu an armorum yok. Ama kapatıp açtığımda gördüğünüz gibi armorum var. Bu bug mı bilmiyorum. Ama armorunuz kırılıyor bir zamandan sonra. Bir diğer bir skill'de yani F'sine bakalım. At bakayım F'sine. Ve olmadı. Çok güzel. At. Nasıl ya? Hızlı modunda bence daha uzun. Orada dur. F'sine bakalım be. F'si o kadar uzaklıktan böyle vuruyor arkadaşlar. Kombosu F'si. Ve bayağı bir güçlü. T'sine bakayım. T'sine daha bakmadık. T'si bana at, vurmuyor. T'si o kadar da şey değil ama uzaktaki uzaktan gelen şeyleri bloklar büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Diğer şeyi de Eto'yu da tanıtmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan.